Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte vaillant Kombi'de parametre ayarları nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Vaillant kombinizin sağ taraftaki e, derece ayarını döner düğme en sol on off konumuna getirin. Yani öncelikle vaillant kombinizi kapatın. Kombinizin sağ üstündeki çift pil simgesini beş saniye basılı tutun. Servis menüsü açıldığında doksan altıyı çift pil simgesiyle onaylayın. Genel menüdeki yirmi altı yazısını döner düğme ile on bir sayısına getirin. Ee, yine çift pil simgesini onaylıyoruz ve ekranda size bahsedilen adımları teker teker uyguluyorsunuz. Vaillant kombinizin panelinde bunları yaptığınızda parametre ayarlarını en iyi seviyeye getirebilirsiniz. Genellikle kullanma kılavuzunda bu ayarlarla ilgili gerekli tüm bilgilendirmeler yer almakta ve parametrenin hangi seviyede olması gerektiği ve burada nasıl çalışacağı ile ilgili e, bu konuda tabii ki vaillant kombi yetkili servislerinden de detaylı desteği alabilir. Onların bilgi birikimine başvurabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.